Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene oynuyoruz. Buradayız. Kurbağa geldi bana. Kurbağacık. Hadi urla da bir video patlaması gelsin. Bir. Oo, iki kilimiz oldu. Am yapalım koçucum daha. Ha, ha. Böyle bir şarkı var ya. Ne yapayım kocam? Ham yam. Dürbüne tıklıyorum, dürbün açılmıyor. Kafayı çok göstermiyor, akıllı böyle yapıyor. Bak. Oğlum çekil be. Hele. Vurdum.
Ne oluyor Miraç sana?
Keşke. Gel lan. U M P'nin gücü adına. Sü.
Abi niye bütün herkes killerimi çalıyor? İki mallı, iki mallı, iki mallı geldi, iki mallı, iki mallı öldü, öldü. <laughs> Ça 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 ça. Güm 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 güm. Öldüm ki. S K S'le hayatta kill alamam. Alırmışım ya. <laughs> E, am yap onu am ha. Car curt. Ee, lan eğimde kalmış. Eğim diyorum. Yuh yavaş al lan ki. Abi S K S'yi ben geçemem. Ama S K S'yi geçtim de bunu nasıl geçeceğim? Kill çalmam mı lazım? Ne yapmam lazım? Ben canını al hatta vurayım şunu be. Heh. Aha tamam. Hay senin vereceğin silahı. Çocuğa D P S verir oyun. Bana gelir. Kim bilir hangi silahı verir. Roket atanlara çok sinir oluyorum bizim takımdalar ya. Sinir oluyorum abi, ben sevmiyorum roket atan. Güm güm güm. Aa, ta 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 ta. Lan nasıl? Yumruk mu? Oğlum kim attı size yumruk? Ben yumruk tava bak sonunda keşke tava olsa da geçerdik. Tavaya kılıç var. Yap bakayım. O kilo alırsa maç biter. Ver ben bunu lazım. Abi sakın ölmeyin çocuğa. Vurun. Vur abi! Lan ben vurmalıydım onu.
Geldi. Sen de mi atacaksın oğlum? Oğlum bu bot ki. Bot vermiş oyun bana. Bak full açayım. Lan nasıl? Oğlum bizim internete ne oluyor? Bir dakika. Kapatsam şimdi video boşa gidecek. Oğlum düzeme taşacağım ya. Yani. Oğlum üç yüz elli kere vurdum. Headshot. Vuruyorum da çık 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 çık. Şey çalıyor. Aslanın böyle vuruşları var ya. Tek mermiyle vuruyor adamları çat kafalar. Tam üstüne şu adam burada mı? Lan bir headshot'a nasıl kırk canı gider? Sen yeter kimi kırdıysam zür olsun hallerimden yeter kimi renklensin gecelerimiz sevmeyi biz beceremedik. Alo, buradayım. <laughs> Çocuk daha yeni vuruyor. Avans veriyorum bu arada diyeceğim de yeter. Canı az yürümeye gideceğim. Canım botlara yumruk atmak istiyor. Canım istiyor, ne yapayım? Lan ne oluyor? Abi Türkçenin internetini bir oynat bana.
Lan! Yeter. Kimi kırdıysam geleceğim. Kimi kırdıysam yok özür. Olsun hallere benden beter. Kimi kırdıysam yok özür. Sana yeter. Lan ne oluyor? Uzaya gitseydim kardeş. Abi. Şu otuz üç mermi ben nereye yetsin ya? otuz üç mermi yapıyorlar. Ee, bizim internet çekmiyor. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Görüşürüz.